Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Dünyanın neresinde ne var ne yok Bilal Feyza sizler için derleyip topladı. Buradan anlatmaya aktarmaya çalışacağım. İlk olarak Almanya. Hanslar Helgalar diyarında bir taraf sevinç, bir taraf hüzün. Ne oluyor? Alice Weidel, A F D'nin başkanı, çok mutlu, çok sevinçli. Sebep? Almanya'nın çiçeği burnunda olacak olan yeni şansölyesi ilk turda seçilmedi. Almanya Meclisi'nde bugün itibariyle hükümete güven oyu verildi. Güven oyu seçimi yapıldı fakat gerekli çoğunluk sağlanamadı. Almanya'nın yeni hükümetini kuracak olan Friedrich Merz gerekli çoğunluğu sağlayamayaraktan Almanya tarihinde ilk kez ilk turda seçilemeyen bir şansölye adayı oldu. Ho ho. <laughs> Alice Weidel çok mutlu. Bravo. Devam diyor. A F D'nin başkanı. A F D biliyorsunuz Almanya'da kapatılması için çalışmalar yürütülen, kapatılması için mahkemeler açılan bir parti. Hani gelen yorumları okuyorum böyle. Gelen cevaplar içinde de şu var. A F D partisi Türkiye'ye daha ılımlı olarak adlandırılıyor. Öyle mi değil mi bilen dostlar, Almanya'daki kardeşler yazsınlar. A F D mi daha yakın bize yoksa Friedrich Merz'in partisi mi daha yakın bize? Hangisi Türkiye'ye daha ılımlı, daha yakın bakıyor? Hangisi Türklere daha ılımlı, daha böyle yakın çerçevede bakıyor? Tamam, hepsini toplasak böyle genel çerçevede ulan uzak olsun bizden deriz ama kötünün iyisi hangisi? Bilen dostlar yorum kısmında yazsın. Almanya'daki kardeşler özellikle sizler yorum kısmında yazın. İlk turda seçilemeyen Friedrich Merz ikinci turda Almanya'da yeni şansölye olaraktan koltuğa oturdu. Hadi bakalım. İlk turun şaşkınlığı, ikinci turun zaferi. Almanya'nın yeni şansölyesi. Avrupa neyle uğraşıyor? Amerika neyle uğraşıyor? Kanada neyle uğraşıyor? Olaylar olaylar. Trump'ın ziyaretçisi var. Kim mi bu? Tanıdık bir yüz değil. Bu yüzü ilk kez görüyoruz böyle. Evet, ilk kez görmemizin sebebi gayet doğal. Bu kişi Kanada'nın yeni başbakanı Mark Carney. Kanada'nın yeni başbakanı ilk ziyaretini Trump'a yaptı. Huh. <laughs> Ve Trump bunu büyük bir sevinçle karşıladı. Ardından bombardımana başladı. Beyaz Saray'da tekrardan Oval Ofis'te atışma, o anları görüyorsunuz. Trump diyor ki Kanada alacağız. Satılıktır Kanada, bizim olacak. Amerika'nın elli birinci eyaleti olacak. Kanada'nın yeni başbakanı diyor ki hayır, Kanada satılık değildir. Peki Trump ne diyor? Asla asla deme ey Mark.
Tabii bu şimdi basına açık olan yerde yapılan konuşma. Burada böyle bir ateş, bir kıvılcım çıktıysa kapalı kapılar ardında acaba Sarıcamış Trump bu Kanada'nın çiçeği burnunda başbakanını ağlatarak odadan çıkaracak mıdır? Haydi, <laughs> haydi bekliyoruz. Yiyin birbirinizi. Siz birbirinizi yiyin ki dünya biraz nefes alsın, biraz rahatlasın. Bakalım Amerika'nın elli ikinci eyaleti Kanada olacak mı? Trump istediğini başaracak mı? Ya seve seve ya da belki de asker zoruyla. Amerikan ordusu Kanada'ya girer mi? Gir gir. Hadi gir. Gir ya. Yap bunu Johnny. Yap. Yaparsın sen. Trump. Trump Kanada'yla uğraşırken diğer taraftan Avrupa Trump'a adeta savaş ilan etti. Özellikle Fransa bu işin başını çekiyor. Avrupa Birliği ve Fransa ikisi bir arada. Zaten Fransa Avrupa Birliği'ne üye de Fransa'nın başına çektiği Avrupa Birliği Amerika'daki Avrupa'dan göçen bilim adamlarını geri Avrupa'ya getirmek için büyük bir kampanya başlattılar. Tam beş yüz milyon euroluk bir bütçe ayırdılar. Uuu. Bu sağdaki meşhur koltuksuz Ursula Türkiye'ye gelince oturacak koltuk bulamadıydı. Hani bana, hani bana diyordu. Soldakini de biliyorsunuz, beygirsiz makaron, çakma Napolyon. Frans yirmi dört kanalının manşetini görüyorsunuz. Aynen bakın söylediği bu. Avrupa Birliği bilim adamlarını Trump'ın Amerika'sından uzaklaştırmak için beş yüz milyon euroluk bir paket açıkladı. Bu pakette Avrupa'da bulunan tüm A B vatandaşları hepsi geri Avrupa'ya getirilecek, teşvik edilecek. Yani maaş açısından, yaşantı açısından, ev açısından, iş yeri açısından gelin işinizi Avrupa'da yapın, evinizi, yurdunuzu, çalışma alanınızı Avrupa'da kurun, Amerika'dan geri gelin. Biz sizin tüm ihtiyaçlarınızı karşılayacağız minvalinde bir bütçe. Bu bir ilk. Evet, Amerika, Avrupa, özellikle Fransa, Amerika arasında tarihi gerilimler. Trump'ın karşısına çıkma ey Macron. <laughs> Öpecek seni. Çok güzel. Ne diyoruz? Bilal Feyzan deyişiyle yiyin birbirinizi. Balkanlar, Kosova bizim dost ve kardeş ülkemiz. Kosova ve İsrail arasında yeni bir gelişme yaşanıyor. Ne mi gelişme? Hani anlamışsınızdır, fotoğrafta ifade ediliyor. Bugünden itibaren Kosova vatandaşları İsrail'e vizesiz seyahat edebilecek. İsrail ve Kosova arasında yapılan antlaşmadan itibaren artık İsrail Kosova vatandaşlarını vizesiz şekilde kabul edecek. Hiçbir şekilde vize istemiyor. Sadece seyahatten önce Kosova vatandaşları İsrail'in resmi web sitesi üzerinde elektronik seyahat yetkilendirme alacaklar. Yani bir nevi bilet. Oraya girecekler, formu dolduracaklar, o kadar. Başka bir şey yapmayacaklar.
Kosova ve İsrail dört yıl önce diplomatik ilişkilere başlamıştı. Bugün ise Kosova vatandaşları İsrail'e vizesiz gitmeye başladılar. Hani bunu görerekten hemen Kosova'yı tefe koyamayız. Çünkü bizim Balkanlar, bizim bu bulunduğumuz coğrafyada etkimiz ve gücümüz ve geçmişten gelen mirasımız ve geçmişten bugüne bıraktığımız mirasla beraber orada yaşayan milletler, devletler bizden, bizden çıkanlar, bizim orada bıraktıklarımız. Özellikle Balkanlarda çok derin bağlarımız var. Nasıl ki Azerbaycan, İsrail ilişkileri var. İran'a karşı çünkü bir denge politikası, Ermenistan'a karşı bir denge politikası. O bir taraftan da Kosova Sırbistan'a karşı bir denge politikası gidiyor. Kosova Sırp yayılmacılığına karşı bir denge politikası gidiyor. Uluslararası siyaset böyle bir durum. Bu noktada Kosova, İsrail, biz Türkiye, Kosova desteğimizi her daim vereceğiz. Diğer taraftan ise bu ilişkiler olacaktır. Sıkıntı yok. Yola bakmaya, ilerlemeye devam. Ve tam da bu uçuşlar konusunda son dakika yaşanan bir gelişme. Türkiye, İsrail arasındaki uçak seferleri ve bu noktada bir buçuk yıla aşkın süredir İsrail'e uçuş gerçekleştirmeyen Türk Hava Yolları ve Pegasus bugünden itibaren İsrail Ben Gurion Havalimanı'ndaki slot haklarından vazgeçti. Her iki firma da uçuş kapısını temelli olarak kapattı. Slot hakkı demek şudur sevgili dostlar. Yani Türkiye'den İsrail'e gidecek olan mesela Türk Hava Yolları hangi saatte o kapıyı kullanacak belli saatler aralığı sana satılır, sana verilir. Sen onu yıllık olaraktan ücretini ödersin. O saatlerde sadece senin uçak uçma hakkın vardır. Oradaki o kapıyı kullanma hakkın vardır. Misal saat beşte kalkacak olan Türk Hava Yolları saat altıda İsrail'dedir. beş altı yedi saatlerinde o kapı sana aittir. Anladınız siz olayı. Pegasus ve Türk Hava Yolları bu slot hakkından vazgeçti. Bir buçuk yıldır kirasını veriyordu. Bu ne demek? Daha uzunca bir süre Türkiye'den İsrail'e uçuşlar gerçekleşmeyecek gibi gözüküyor. Ama her an her şey değişebilir. Amerika, Türkiye ve İsrail arasında bir arabuluculuk rolü yapar mı? Trump bunu başlatır mı? Trump önümüzdeki günlerde Orta Doğu turuna başlıyor. Bir iki gün içinde Orta Doğu turuna başlıyor. Bu süreç yaşanır mı? Her an her şey olabilir ama an itibariyle Türkiye'den İsrail'e uçaklar slot haklarından vazgeçti. Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan Birleşik Arap Emirlikleri'nde birçok konu görüşülmek üzere Sayın Hakan Fidan B A E'de yerini aldı. Bin Zayed Hakan Fidan'ı işte gördüğünüz üzere böyle karşıladı. Türkiye Birleşik Arap Emirlikleri, hani aramız son iki yıl üç yıl önceye kadar çok gergindi. Son iki yıldır üç yıldır bu gerilim düşürülmeye çalışılıyor ama arka planda yine Birleşik Arap Emirlikleri hem Somali'de hem Sudan'da hem Mısır'da hem Suriye'de birçok yerde yine bize karşı olacağını düşündüğümüz adımları atıyor. Diyoruz ya, uluslararası siyaset böyle bir durum ve özellikle Arap ülkeleri Türkiye'nin ilerlemesini, yükselmesini istemiyor. Geçmişten gelen bir travmaları var.
Ecdadımız Osmanlılar, yani beş yüz yıl bu toprakları bizler yönettik. Buradaki Arap milletlerini ve diğer milletleri bizler yönettik. Bizler idare ettik. Bizim idaremizdelerdi. Şimdi onun travmasından kolay kolay kurtulamıyorlar. Türkler yine bizi yönetirler mi korkusu onlarda her daim var. Sıkıntı yok. Biz <laughs> yolumuza bakmaya devam ederiz. Bizimle olan kazanır, bizi karşısına alan kendi bilir. Birleşik Arap Emirlikleri demişken Sudan'la ilgili bir gelişme. Sudan, Birleşik Arap Emirlikleri'ni düşman ülke ilan ederek tüm diplomatik ilişkileri askıya aldı. E peki bu fotoğraf ne? Bin Zayed, Sudan Başkanı Burhan'ın elini gayet samimi bir şekilde böyle tutuyor. Sık, el sıkışıyorlar. Bu geçmişteki bir görüntü. Şimdi bu görüntü artık yok. Burhan, Sudan Başkanı, Türkiye ile çok yakın. Biz Türkiye olarak Sudan'a her türlü desteği veriyoruz. İHA'lar, SİHA'lar alanında Sudan artık savaşı geri noktada kendisine savaşı kazanacak yönde, içteki o iç çatışmayı bitirecek yönde hızlı gelişmeler yaşanıyor. Ama Birleşik Arap Emirlikleri Sudan'daki ayrılıkçı grupları destekliyor. Bu noktada Sudan, ben artık B A E'yi düşman ülke olarak görüyorum, ilan ettim dedi. Haydi bakalım. Hakan Fidan Birleşik Arap Emirlikleri'nde. Acaba Türk devleti B A E'ye şunu mu demiştir? Akıllı ol, aklını başına al, her tarafta karşımıza dikilme, bizim desteklediğimiz ülkelere, güçlülere karşı sen de arka planda işler çevirme mesajı iletilmiş midir? Devletim var olsun, milletim sağ olsun. Devam. Türkiye'nin üç devlet bir millet, dost kardeş Pakistan. Hindistan arasındaki gerilim, sıkıntı her geçen gün yükseliyor. Pakistan Savunma Bakanı yaptığı açıklamada savaş çok yakın dedi. Allah korusun. Biz Pakistanlı kardeşlerimizin sonuna kadar yanındayız. Her türlü anlamda Pakistanlı kardeşlerimizi destekliyoruz. Ve dahi Türk kurmayı harıl harıl Pakistan gidip gidip geliyor. Ve dahi dün anlattım, Türk savaş gemisi Pakistan'da ve diğer taraftan Türk İHA'ları SİHA'ları Pakistan'da görünen görünmeyen Türk teknolojileri an itibariyle Pakistan'da yerini almış mıdır? Ey inekçi Hindular, uçan inek olmak istemiyorsanız aklınızı başınıza alın, nüfusunuza güvenmeyin. Nicelik önemli değil, nitelik önemlidir. Onu da size öğretmeyelim. İneklerim çok diye övünme, o ineklerine vızd vızd sağarlar adamın. Libya, Türkiye Libya, canım çalışmalara devam ediyoruz. Durdurak bilmeden ilerliyoruz Libya'da. Hani Libya'dan ara ara haberleri yapıyorum sizlere. Bilal Feyza ya ara ara haberleri yapıyor diye Libya'da işler durdu mu, bitti mi? Yok.
Son sürat ilerlemeye devam ediyor. Habire tatbikatlar, habire eğitimler, hava tatbikatları, deniz tatbikatları, kara tatbikatları, denizaltı tatbikatları devam ediyor. Durdurak bilmeden. Çünkü Türkiye Libya'da yeni bir devlet inşa ediyor. İşte o anlar. Libyalı denizciler eğitiliyor. T C G Gelibolu savaş gemimiz Libya açıklarında eğitim vermeye ve Libya'nın karasularını ve Libya'yı korumaya devam ediyor. Bu minvalde çok güzel bir paylaşım geldi. Şimdi burada dikkat çeken bir detay var. Sizin de dikkatinizi çekmiştir fotoğraflar arasında. Burada ekranda bir şeylere bakıyorlar. Tabii bu fotoğraf biraz bozuk. Durun, bunun net halini açayım. Evet, işte bu fotoğraf. Ne var ki burada? Aa, <laughs> geminin biri göbeğinden tıpayı yemiş, cart diye ikiye böyle belini vermiş, beli kırılmış, batıyor. Savaş gemisi. Tabii bu bir tatbikattan gösterilen an. Türk ordusu, Türk kurmayı Libyalı denizcilere bir savaş gemisi nasıl batırılır tatbikatı veriyor. Bir savaş gemisi hangi yöntemlerle, hangi efektif çözümlerle batırılır onun eğitimini veriyor. <laughs> Geminin son hali böyle. Şimdi bu gemi acaba ne gemisi? Kimin gemisi? Hangi ülkenin gemisi? Zirtakiler? He? <laughs> Evet. Palikaryaların gemisi mi? En çok onlar kafa tutuyor Libya'ya. Çünkü Yunanistan Libya'nın yaklaşık olaraktan otuz beş bin kilometre karelik deniz alanını işgal etmek istiyor. Benimdir diyor. Libya'nın M E P alanına el koymak istiyor. Biz de nah koyarsın diyoruz. Biz sana bir koyarız diyoruz. Ey Palikarya, anında böyle belin ikiye kırılır. <laughs> Batarsın. Belini bize kırdırtma. Bak, hırsımız var, hıncımız var. Ona göre ey ponçik Yunan. Ha, biz kırmayız. Bak, eğitiyoruz, yetiştiriyoruz, donatıyoruz. Türkiye'nin dost ve kardeş ülkeleri seni zaten parça pinçik etmek için hepsi hazırlanıyor. Yemen. Yemen'de İsrail'in saldırıları bugün itibariyle devam etti. iki üç gündür Yemen'de saldırı gerçekleştiriyor İsrail savaş uçakları ve Yemen'in başkentindeki Sana'da havaalanı İsrail tarafından vuruldu. Şu an havalimanı kullanılamaz durumda. Yolcular iniş biniş yerleri, terminaller tamamen vuruldu. Sebep? Malum Gazze olayları, Yemen'den İsrail'e fırlatılan füzeler ve tabi esas en büyük sebep Yemen'deki İran destekli Husiler. İran destekli Husiler İsrail'e karşı bir tehdit olarak algılanıyor İsrail tarafından. İsrail ilk olarak Lübnan'daki Hizbullah'ı, ardından Yemen'deki Husileri. Bunları bertaraf ettikten sonra Lübnan'daki Hizbullah büyük oranda ara ara vurulsa da şu an itibariyle İsrail tarafından çok sık olarak vurulmuyor. Şimdi İsrail rotasını Yemen'e döndü. Yemen'deki İran destekli Husilere ve bunları da bertaraf ettikten sonra İsrail'in amacı İran'a karşı büyük bir harekat, operasyon başlatmak, tabii Amerika ile beraber, Amerika'nın desteğiyle. Ama İsrail Türkiye'nin de onayını almak istiyor. Evet.
Böyle de bir durum var, böyle de bir avantgard durum var diyelim. Amerika Türkiye'yi ikna etmek için birçok girişimlerde bulunduğu, tekliflerde bulunduğu iddia ediliyor ve o bir taraftan ise İsrail basını şunu diyor: İran'a karşı bir harekat yapılacaksa mutlaka Türkiye'yi de ikna etmek gerekiyor. Çünkü en büyük tepkiyi Türkiye verecektir. Türkiye'nin tepkisi bizim için iyi olmaz. Bu sebeple en azından hani biz harekat marekat yaparsak Türkiye tepki vermesin babında bir girişimde bulunmaya çalışıyor İsrail, Amerika'yı önceleyerek, Amerika'yı ön plana koyarak. Devletim en iyisini bilir. Tamam, İran'daki Persler, o yönetim, o üst tabaka Pers kafaları, Pers kafalılar Türkleri ne kadar da kendilerine karşı düşman olarak görseler de, Türkiye'yi ne kadar düşman olarak görseler de ama bizim İran'da Güney Azerbaycan Türklerimiz var, kardeşlerimiz var ve dahi İran'da masumlar ve mazlumlar var. Onun için inşallah sıkıntılı süreçler yaşanmaz. Devletim en iyisini bilir. Türk devlet haklı bu noktada biz de planlamalar yapıyoruz, biz de görüşmeler yapıyoruz, biz de ona göre stratejiler geliştiriyoruz. Bakalım Trump Orta Doğu turunda Türkiye'ye ne teklif edecek? Türkiye'den neler bekleyecek? Türkiye Amerika'dan ne teklif edecek? Türkiye Amerika'dan neler bekleyecek? Birçok konu var zaten sizlere anlattım. Dün Erdoğan-Trump görüşmesi yapılmıştı. Bakalım ne olacak, ne bitecek? Bilal Feyza sizin için takibe devam. Suriye limanlarını Fransa'ya sattı. Lazkiye limanını Fransa'ya sattı iddiası. Evet. Geçen hafta yaşanan durum, bundan üç dört gün önce Fransız firması Suriye'de Şam'da imzalar atıldı. C M C G M firması. Böyle söyleniyor. Ama işin aslı bu mu? Ah, maalesef içimizdeki değişik kafalar yalan söylemekte hiç, hiçbir şekilde durakları yok. Her türlü yalanı gayet böyle güzel, gayet böyle pohpohlu şekilde söylüyorlar. Tamam, imzalar atıldı. Lazkiye Limanı C M A C G M firmasına otuz yıllığına verildi. E peki nereden çıktı bu Fransız firması? Nereden çıkacak? Bizim içimizdeki sözde gazetecilerden, o değişik kafalı gazetecilerden, sözde emekli komutanlardan. Anlamıyorum, biz içimizde bu kadar böyle Türkiye'ye karşı, Türkiye'nin karşısında her daim, her türlü işi destekleyen nasıl bu insanları barındırdık, bu üst seviyelere getirdik? Maalesef var. Anlatıyoruz. Şimdi C M A C G M firması nedir? Bu antlaşma nedir? C M A firmasının sahibi, Lazkiye Limanı'nı otuz yılına kiralayan firma Türk-Arap Ortak Girişimi. Türk-Arap Ortak Girişimi. yüzde yetmiş dört hissesi Lübnan, Suriye asıllı bu kişide. Fransa'da yaşıyor ama Lübnan doğumlu, babası Suriyeli, babası Suriyeli bir iş adamı.
Fransa'ya göçüyorlar, oranın vatandaşlığını alıyorlar, şirketlerini orada büyütüyorlar. yüzde yetmiş dört hisse bu Arap ailenin. E peki geri kalan yüzde işte yirmi dört yirmi beşlik hisse kimin? Samsunspor Başkanı'nın. Haydi bakalım. C M C G M firmasının sahibi Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım. yüzde yirmi dörtlük bir hissesi var, payı var. Türk Arap ortak girişimi. Ya arkadaş, hali hazırda bu firma, yani Türk Arap ortak girişimi firma iki bin dokuz yılından beri Lazkiye'de faaliyet gösteriyor. Yani Esad devrinden, Esad zamanında da bu firma orada iş yapıyordu. Aynı firma yine Lazkiye limanını otuz yıllığına o sözleşme uzatıldı. Tekrardan uzatıldı. Zaten adam oraya yatırım yapmış. Türk firması, Arap firması. Ama bizdekiler diyor ki yok, Fransızlar aldı. Ne aldı? Neyi aldı? Anlatamazsın. Yok yok. Bunlara bir şey anlatamazsın. Murat Ülker, Ülker firması, bu bisküvi misküvi çikolata Ülker firması birçok şirketin merkezini İngiltere'ye götürdü. Ama Türk ürünü Ülker. Ülker ne kadar İngilizse C M C G M firması da o kadar Fransız. Tabi anlayan anlarsa. Değişik kafalar anlamaz da ben yine bu konuyu da anlatmış olayım. İşin aslı budur sevgili dostlar. Son nokta şunu da söyleyelim. Türk devletinden habersiz bu imzalar atılmaz, adımlar atılmaz. O zaman devam. Ve Fransa Suriye arasında son dakika bir haber. Suriye Başkanı Ahmet Şara ilk Avrupa ziyaretini Paris'e yapacak, Fransa'ya yapacak. Macron'la görüşme. Önemli, tarihi bir nokta. Suriye Başkanı Ahmet Şara Türkiye'ye geldiydi. İki defa geldiydi. Ve şimdi Avrupa'daki ilk ziyaretini Fransa'dan başlıyor, Paris'ten başlıyor. Bu çok önemli bir nokta. Sebep? Yeni Suriye hükümetinin, Ahmet Şara başkanlığındaki yeni Suriye hükümetinin meşruiyeti artıyor. Avrupa tarafından tanınması, kabul edilmesi artıyor. Bu Y P G, P Y D'nin hoşlanmadığı bir durum. Bu Ahmet Şara liderliğindeki yeni Suriye hükümetine, Şam merkezi hükümetine karşı olanların kabullenemediği bir durum. Bu ayrılıkçı Dürzilerin, ayrılıkçı Y P G P Y D'lerin, ayrılıkçı diğer diğer gafaların, Esad yanlılarının, o ortalığı karıştırmaya çalışan bazı Nusayriler falan filan onlar vardı ya, onların tabii hepsi bu işe büyük bir şaşkınlıkla bakıyor. Nasıl olur diyor. Nasıl olur da Fransa, Macron Ahmet Şara'yı Paris'te Elise Sarayı'nda bir başkan olarak, Suriye'nin yeni başkanı olaraktan ağırlayacak.
Ağırlayacaklar. Daha hepsi sıraya girecek, ağırlayacaklar. Çünkü Suriye'nin arkasında Türkiye var. Türkiye, biz ne dersek Suriye'de o noktada gelişmeler yaşanıyor. Türkiye, Suriye'nin yeni hükümetinin dünya tarafından tanınması için her türlü diplomatik ilişki, diplomatik teması biz arka planda sağlıyoruz. Bu gelişmeler onun bir devamı. Fransa'da Suriye'deki kendi menfaatine bakıyor ama Türkiye'den izin alabildiği oranda biz de birazcık Fransa'ya, birazcık İngiliz'e, birazcık Amerika'ya, birazcık işte Alman'a, ona şuna buna herkese bir pencere bırakıyoruz. Öyledir. Dünyada işler böyle yürür. Yoksa o ülke bir kıskacın içinde kalabilir. Açık sana, açık sana. Ama benim izin verdiğim oranda. Çünkü Türkiye aynı Libya'da olduğu gibi, aynı Somali'de olduğu gibi Suriye'de de yeni bir devlet inşa ediyor. Bizim gözetimimizde, bizim kapıları aralamamızla o devlet doğdu. İnşallah gelişecek, inşallah büyüyecek, inşallah serpilecek. İnşallah Türkiye ile beraber yeni yüzyılda büyük, çok büyük hedeflerimizle, hayallerimizle o güzel hedefe ulaşacağız inşallah. Ne mi o? Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.